Dünya genelinde iki yüz seksen dokuz milyarder kadının sadece yüzde on yedisinin servetlerini tek başlarına yaptıkları biliniyor. yüzde altmış beşinden fazlası servetlerini çok uluslu şirketlerden miras aldı. Milyarder kadınlar toplamda dokuz yüz otuz milyar dolarlık bir servete sahip. Yapılan analizlere göre bu yıl içerisinde kadın milyarderlerin varlığı daha da katlanacak. A B D tek başlarına milyarder olan kadın sayısının en fazla olduğu ülke konumunda. Ama bazı raporlara göre yakın gelecekte Asyalı kadınlar bu tahtı ele geçirecek. İşte dünyanın en zengin on kadını. on numara Iris Fontbona. Şilili ünlü iş adamı Antonio Luxis'in iki bin beş yılında kanserden ölümüyle birlikte tüm serveti karısı Iris Fontbona'ya kaldı. Endüstri, finans, maden araştırmaları gibi birçok alanda yatırımları olan Luxis Group'un tek varisi on üç nokta beş milyar dolarlık bir servete sahip. dokuz numara Johanna Quandt. Dünyanın en zengin kadınlarından birinin sekreterlikten geliyor olması bir hikaye konusu gibi gelebilir. Johanna Quandt, B M W'nin Alman yöneticisi ile evlenerek servete ortak oldu. Johanna şimdilerde B M W'nin yükselen değeriyle Almanya'nın zengin kadınları arasında yer alıyor. Quandt iki bin on beş yılının sonlarında ölmesine rağmen Forbes listesinde yer almıştır. sekiz numara Susan Klatten. Susan Klatten babasından kalan B M W hisselerinden sonra Almanya'nın beşinci en zengin şahsı olmuştur. Ayrıca Klatten, B M W yatırımına ek olarak kimyasal üretim şirketi Altana ve rüzgar enerjisi şirketi Nordex A G'de dahil olmak üzere birkaç enerji şirketi üzerinde de etkilidir. Alman kadın on altı milyar sekiz yüz milyon dolarlık bir servete sahip. yedi numara Anne Cox Chambers. Chambers, Cox Enterprises'ı kuran James Cox'un hayatta kalan tek kızıdır. Cox'ların sahip olduğu mal varlığı ise gerçekten kayda değer nitelikte. Cox Communications, Cox Media, Auto Trader grubu bu saydığımız varlıkların hepsi Cox ailesine ait. Jimmy Carter'ın başkanlığı sırasında Belçika Büyükelçiliği de yapan Cox Chambers on yedi milyar dolarlık bir servete sahip. altı numara Laurene Powell Jobs. Laurene Powell Jobs, Apple kralı Steve Jobs'ın eşidir. iki bin on bir yılında Steve öldüğünde Laurene oldukça büyük bir mirasa sahip oldu. Miras otuz sekiz buçuk milyonluk Apple hissesini kapsamaktadır. Laurene Powell Jobs on dokuz buçuk milyar dolar değerindeki servetiyle A B D'de en zengin yirmi dokuz kişisi.
beş numara Maria Franza Fisolo. Maria, Avrupa'nın en büyük ikinci şekerleme şirketi olan Ferrero S P A'nın sahibidir. Şirket aslında kocasına aitti. Ancak kocası öldükten sonra bütün işi devraldı. Bloomberg Billionaires Index Studio'nun raporlarına göre yirmi üç milyar dolar gibi servetiyle dünyanın en zengin yirminci insanı. dört numara Jacqueline Mars. Mars adı nefis şeker ve çikolata ile eş anlamlıdır. Listemizde dördüncü sırada bulunan Jacqueline Mars, ona miras kalan kazançlı tatlı şirketi için babası ve dedesine minnettar olmalı. Dedesi Frank Mars, küçük ev yapımı şeker şirketi ile bin dokuz yüz on bir yılında işe başladı. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında babası aile şirketine katıldı ve şirket ünlü Snickers Bar ve Milky Way gibi markaların içinde bulunan keyifli koz helvasını icat etti. üç numara Alice Walton. Efsanevi Walmart kurucusu Sam Walton kızı olan Alice Walton, babasının servetiyle dünyanın en zengin kadınlarından biri olma yolunda ilerliyor. Alice, dünyanın üçüncü en zengin kadını olmanın yanı sıra birçok özelliği kendisinde barındırır. Andy Warhol ve Norman Rockwell gibi sanatçıların yüz binlerce dolar değerindeki eserlerinin bağışlandığı ve diğer Amerikan eserlerinin içinde bulundurulan Kristal Köprüler Sanat Müzesi'nin de başkanı yapmaktadır. iki numara Liliane Bettencourt. Bir zamanların en zengin kadını olan Liliane artık dünyanın en zengin kadını olmayabilir ama hala Fransa'nın en zengin kadını olarak bilinir. Onun serveti büyümeye devam ederken iki bin on dört yılı itibariyle o artık L'Oreal şirketinin bir parçası olamayacaktır. Kızı annesine bunaklık tanısıyla dava açtı. Açılan dava neticesinde Liliane şirketini yönetmek için elverişsiz olduğu kanıtlandı ve yerini yirmi beş yaşındaki torunu devraldı. bir numara Christy Walton. Walton'lar dünyanın en zengin ailesi olma onurunu elinde tutuyor. Christy Walton birkaç milyar dolar ile kız kardeşi Alice'yi geçerek sadece A B D'de değil aynı zamanda dünyada da en zengin kadın olma unvanını elinde bulunduruyor. Christy, Walmart'ı oluşturan bir ailenin içinde evlendi. Kocası John ise iki bin beş yılında bir uçak kazası sonucunda öldü. Bu acı olay ona yüklü miktarda miras bıraktı. Christy Walton, Wyoming'de oldukça sakin bir hayat sürmektedir.